Hatta çevrilmiş duruyor bir kısmı.
Bana bu tarihçilik şu açıdan hep soru işareti olmuştur. Biz birkaç sene önce, 2 sene önce İlber Hoca ile bu Fatih dönemine dair bir nehir söyleşisi tarzında kitap yapıyorduk. İşte soru soruyorduk, ondan sonra o cevap veriyordu.
Çıktı mı o kitap?
Çıkmadı. Bir türlü, çünkü ikimiz de farklı istikametlere koştuğumuz için bir türlü bir araya gelemiyoruz. Neyse, orada ben dönemin arşivlerini karıştırırken ve Bizans kaynaklarına bakarken Erhan Bey'in de dediği gibi Bizans kaynaklarında 10-15 tane insan var ve çoğu mesela o dönemde yani fetih yapılırken İstanbul'da değiller. Birisi Gökçeada'da mesela, birisi Midilli'de vesaire. Dolayısıyla birebir gören zaten çok az Bizans tarihçisi var. Yani Türk tarihçisi işte evet bir iki tane var.
İşte bu birebir gören bu. Yani Dukas burada değil.
Evet.
Bu Kritovolos burada değil.
Kritovulos işte Gökçeada'da mesela.
O Gökçeada'da, öbürü Midil.
Siz kavga etmeyecek misiniz?
Öbürü Midilli'de.
Niye kavga edelim ya?
Onu mu soruyorlar?
Seyircilerimiz Sayın Muammer Acar kavga etmeyeceksiniz yatacağım diyor.
Orada.
Yani kavga mı edeceğiz yani? <laughs> Yani.
En sevdikleri kavga.
Herkes alıştı.
Ha, beni enterese eden İlber Hoca da bunu şey demişti, evet çok tuhaf demişti. Fatih çok tarihe meraklı.
Hı hı.
Demin de dediğimiz gibi tarih yazdırıyor, etrafına sanatçılar, tarihçiler, düşünürler, filozoflar getiriyor. Hatta Roma'dan heykel getirttiği söyleniyor. Yani şehrin meydanlarını koymamış olmasına rağmen.
Yalnız efendim bunlar çok bilinen konular. Biraz daha teknik şeyi konuşalım.
Tamam ama
Bunlar ders kitaplarında da yazılı şeylerdir.
şunu söyleyeceğim.
Kavgayı siz yapın.
Buna rağmen tarih kitabı kendi döneminde çok az yazılmış. Yani Fethi'yi anlatan Türk tarihçisi çok az var.
Ha?
Yok, doğru. O dediği doğru.
Bu bana çok tuhaf geliyor. Yani böyle şanlı bir şey yapılmış, İstanbul fethedilmiş, Konstantiniye ve
Efendim Şehzade Orhan Osmanoğlu.
Şam'dan mı yine?
Fatih zehirlendi mi diyorlar. Efendi Hazretleri oraya geleceğiz.
sonunda.
Dedem zehirlendi mi?
Orhan Bey beklerse
Aslında şöyle diyor. Dedem zehirlendi mi?
yani ceddimi zehirlediler mi diyor.
Dedem yani.
Oraya geleceğiz.
Öyle.
Az sonra mı diye.
Az sonra değil.
<laughs> Zehirlendi mi?
Peki bir dakika, benim
Az sonra.
Zehirlendi mi?
bilinmiyor.
Biraz sonra söyleriz. Veya söyleyelim isterseniz açalım.
Efendim Tebai Şahane inat etti.
Tebai şahane değil. Biz
Sayın Fikret Dilmaç efendim çok teşekkür ederim ama o dönemde ben hiç ilgilenmiyorum. Alakanıza teşekkür ederim.
Peki benim sorum niye güme gitti burada?
Pelin Hanım'ın sorusunu niye göme gönderiyorsunuz?
Neydi?
Pelin Hanım diyor ki
Dinlememiş bile, baksanıza yani.
Unuttum.
Neydi? Tabii çünkü oradan oraya atlayınca.
O kadar çok kesiyorsunuz ki.
Sorum şuydu.
Neydi?
Fatih bu kadar tarihe meraklı olmasına rağmen kendi döneminde yaşayan Osmanlı ya da işte Yunan tarihçilere fetih tarihini yazdırmıyor. Yani detaylı bir şekilde o dönem çok az tarih yazılmış.
Fatih'e soracaktınız onu. Ben nereden bileyim?
İşte ama yani <laughs> hayır, bunun arkasındaki mantaliteyi merak ediyorum ben.
ya şimdi mantaliteyi bilemiyoruz. Şimdi kendi döneminde Kritovolos var. Kendisi O Fatih'in tarihini yazıyor. En geniş şekilde yazan o. Yani o Grekçe yazıyor daha doğrusu. Osmanlı Türkçesiyle 3 tane kitap var. Yani Osmanlı Türkçesi diyorum yani Osmanlı tarihçilerinin, Türk tarihçilerinin yazdığı.
Aşık
İşte Karamani Mehmet Paşa Arapça bir tarih yazıyor. İşte, ondan sonra Enveri Düsturname yazıyor. Şükrullah da Beşeri Tevari yazıyor. Bu üçü de çok az teferruatı olan kitaplar. Yani çok az bilgi var.
Şimdi efendim o konuda ben biraz şey yapayım müsaade ederseniz. 15. yüzyıl başlarına kadar Anadolu, ne dersin Erhan, bir Türkleşme dönemini yeni yeni tamamlamıştır. İşte bazı bölgeler hariç, işte Trabzon,
Doğu Anadolu hiç yok.
Doğu Anadolu hiç yok zaten o zaman. İstanbul, yani yeni yeni Türkleşmeyi tamamlıyor. İkinci Murad'ın tahta geçmesinden sonra bir edebi alanda da, yani yazılı kaynak alanında da bir Türkleşme dönemi başlar. Ne yapmışlardır? Bir kere çok önemli şark edebiyatının klasik eserlerinin birçoğu Türkçe'ye tercüme edilmiştir.
eserler.
Bunlar içerisinde dini kitaplar da vardır. Efendim öğütler de vardır mesela devlet adamlarına.
Edebi eserler.
Kabusname. Ona efendim kabusname derler. Kabus değil o. Kabusnamedir. Kabus İbni Veşmgir. Efendim bir Türkçeleşme dönemi başlar. Ve ciddi bir Türkçe eser furyası başlar.
Çeviri.
Çeviri. Ve kendileri bir şey yazanlar da tarihçiler falan Türkçe yazarlar. Fakat Fatih'in İstanbul'u almasından sonra bu şey biter. Çünkü işte o büyük devlet Roma düşüncesi Fatih'in bazı geleneksel, pardon, bazı alışkanlıkları sona erdirir. Ve ne olur? Bir imparatorluk Roma'nın başında olduğunu veyahut başına Roma'yı oluşturacağını düşünen Fatih döneminde bir anda bilim dili Arapçaya döner. Babası zamanında tam tersidir. İkinci Murat zamanı Türkçe dönemidir.
Türkçe.
Fakat Fatih zamanında Arapçaya ve ikinci derece Farsçaya döner.
Farsça.
Farsçaya döner. Yani İkinci Murat zamanında devletle ilgili, bizlerle ilgili, Osmanlı ve Türklerle ilgili çok yazılan şeyler var. Fatih döneminde azdır bu.
O dönemde de tarih kitabı yok. İkinci Murat döneminde de fazla. Bir iki işte Yazıcızade var, şey var.
Gene sunulan, işte onlar yazıcılar da az şey mi?
Yani şöyle bir şey var. Bir de tabii şu var.
Ama Fatih zamanı bir yazıcı da yok ya mesela.
Fatih dönemindeki mesela Aşık Paşazade, bunlar da Fatih dönemi. Mesela Tursun Bey mesela burada var. Asıl Fatih'in tarihçisi budur mesela. Bu eski bir neşri. Tursun Bey, Tarihi Ebu'l-Feth. Bunlar arasında Fatih döneminin ve Fatih'in tarihçileri. Fakat bunlar eserlerinin tamamını tamamlamaları 2. Beyazıt dönemine denk geliyor.
Evet, son dönemidir.
Yani işte aslında Pelin Hanım'ın dediği şey doğru. Yani bu kadar hükümdarların yani özel kendisinin yazdırtması lazım. O Kritovolos'la yapıyor. Yani 1476'ya kadar olan dönemi Kritovolos yazıyor. 1450'den sonraki dönemi. Ama onun haricinde mesela 2. Beyazıt Emir'le tarih yazdırıyor. Mesela İbn İdris-i Bitlisi'ye Osmanlı Hanedanı'nı yazdırıyor.
Heşt ve heşt, evet.
O Farsça yazıyor. İbn Kemal'e de sen Türkçe yaz diyor. O da onu yazıyor. Ama işte mesela Fatih'in aslında bir teşebbüsü var. Bir şehnamesi var. Şehdi isimli birisi Farsça bir şehname kaleme almaya başlıyor.
Şehname ne demek?
Yani Firdevsi'nin yazdığı gazel
Hükümdarın savaşlarını, zaferlerini ve yüceltilmesini anlatan kitaptır.
anlatan kitaplar. Yani İran'ı Farsça'ya ayakta tutan iki eser var. İşte bir tanesi Şehname Firdevsi'nin, öbürü de Mevlana'nın eseri. Yani bunlar Farsçayı ayakta tutan eserler. Aslında öyle bir şey teşebbüs etmiş. Şehdi'nin öyle bir şehnamesi var. Bu başarılı olamamış. Daha sonra Kanuni döneminde yazılmış bu tür eserler. Farsça, manzum, hükümdarı öven eserler. Yani Fatih döneminde dediğiniz gibi aslında en önemli şeyi odur. Yani İstanbul'un fethi teferruatını biz maalesef yabancı kaynaklardan öğreniyoruz. Onlar da bir kısmı İstanbul'da olmadıkları için sağlıklı bilgi veremiyorlar. İstanbul'daki de sağlıklı bilgi veremiyor aslında. Çünkü surların üstünde. Osmanlı ordugahında ne oldu ne bitti bilme ihtimali yok.
Yok tabii.